Ben Mari benim ve bugün size anlatacağım şey hayatım boyunca yaşadığım en acı, en aşağılayıcı, en yıkıcı şeydi. Bir gün sabahın erken saatlerinde mutfağa su içmek için indim ve evdeki ışıkların açık olduğunu fark ettim. İçimden bir ses bana yukarı çık dedi ama merakım beni aşağıda tuttu. Misafir odasının kapısı aralıktı, içeriden gelen fısıltılar beni durdurdu ve içeriye baktım. Gözlerime inanamadım. Kocam torunumla aynı yatakta uyuyordu. Üzerlerinde neredeyse hiçbir şey yoktu. Kocam sadece iç çamaşırıyla yatıyordu, torunum ise sadece bir tişört giymişti. Bu sahne beynimde dondu, kalbim yerinden fırlayacak gibiydi, ağzım kurudu. Bir adım geri attım ve Daniel gözlerini açtı, bana baktı ve bana ne dediğini duymayacaksınız, inanamıyorum. Ama aynen şöyle dedi: hayatım sakin ol, yanlışlıkla oldu. Evet, yanlış duymadınız, bana bunu söyledi, yanlışlıkla olmuş. Bu nasıl olur, bu nasıl açıklanabilir, torunumla aynı yatağa nasıl yanlışlıkla girersin? Ben dondum, hiçbir şey diyemedim. Torunum yüzüme bile bakmadı. Gözlerini kaçırdı ve sadece şöyle dedi: lütfen anne anne, hiçbir şey düşündüğün gibi değil. Ama içimdeki her şey koptu. O anda bir şeyin çok fena ters gittiğini hissettim. Ama inanın bana, bu sadece başlangıçtı. Olaylar öyle bir noktaya geldi ki asıl bombayı henüz duymadınız. Bu hikayeyi sonuna kadar dinlemeden asla yargılamayın çünkü bu sadece bir aldatma hikayesi değil bu. Bir ihanetinin yıkımın ve en sevdiklerinizin arkanızdan bıçaklamasının hikayesi. Şimdi senden küçük bir şey rica ediyorum, eğer böyle gerçek yaşanmış hikayeleri dinlemeyi seviyorsan hemen abone ol çünkü kanalımız büyüyor ve sen de bu topluluğun bir parçası olabilirsin. Ayrıca aşağıda yorumlarda düşüncelerini yaz. Bu konuda yalnız mıyım bilmiyorum. Bu yaşadığım şok sizce affedilir mi? Sizce bu gerçekten kazara olmuş olabilir mi? Lütfen yorumlarda bana yaz çünkü ben bu hikayeyi anlatırken hala tam olarak ne hissettiğimi bilmiyorum. Hikayenin tamamını dinlemeden karar verme çünkü birazdan duyacakların her şeyi değiştirecek. Ben Daniel ile tanıştığımda 45 yaşındaydım. O 30'du. İnsanlar yaş farkımızla dalga geçiyordu, arkamdan konuşuyorlardı. Ama o bana sürekli şunu söylüyordu: seni olduğun gibi seviyorum, yaş sadece bir sayı, seninle birlikte yaşlanmak istiyorum. Ben de inandım çünkü hayatım boyunca kimse bana onun gibi bakmamıştı. Annelik hayatımda kolay olmamıştı. Kızım çok genç yaşta hamile kalmıştı. Isabella'yı doğurduktan sonra ortadan kayboldu, çocuğunu bana bıraktı. Ben de elimden gelenin en iyisini yaptım onu. Kendi kızım gibi büyüttüm. Isabella hep özel bir çocuktu, içine kapanıktı. Ama sevgi doluydu. Daniel, onun hayatımıza girmesiyle biraz daha açıldı çünkü o hem baba figürü hem de dost oldu. Isabella 3 yaşındayken Daniel ona masallar okurdu, akşamları uyuturdu, banyosunu yaptırırdı, onunla parkta oynardı. O kadar iyi anlaşırlardı ki bazen onları izlerken gözlerim dolardı. Kendi ailemi sonunda kurduğumu hissediyordum. Evimiz sıcacık olmuştu. Daniel çok çalışıyordu. Ama her zaman eve zamanında gelirdi, yemekleri birlikte yerdik. Isabella onun kucağında oturur, birlikte televizyon izlerlerdi. Daniel ona her zaman prensesim derdi. Bazen içimden acaba bu kadar yakın olmaları normal mi diye geçirirdim. Ama sonra hemen kendimi suçlardım çünkü onların arasındaki bağ sadece saf bir sevgiydi. Isabella büyüdükçe Daniel'in ilgisi de azalmadı, tam tersine ona daha çok iltifat etmeye başladı. Saçlarını övdü, gülüşünü övdü. Isabella da ona karşı çok saygılıydı, babası gibi seviyordu. En azından ben öyle sanıyordum. Daniel ile Evliliğimiz başlarda mükemmeldi, sorunlarımız yok muydu? Elbette vardı. Ama hiçbir zaman birbirimize bağırmazdık, tartışsak bile sonunda hep sarılırdık. Ben onun için yemek yapar, o da benim için çiçekler alırdı. Isabella okuldan geldiğinde Daniel ona sorular sorardı, gününün nasıl geçtiğini dinlerdi, onun derslerine yardım ederdi, bazen birlikte saatlerce projeler yaparlardı. Bu bana çok iyi geliyordu çünkü ben çocukluğumda böyle bir ortamda büyümemiştim. Sonunda düzgün bir ailem vardı, bunu kolay kolay kaybetmeye niyetim yoktu. O yüzden bazen içimde bir şeyler hissetsem bile sustum, bastırdım, görmezden geldim. Bir keresinde Isabella 16 yaşındayken Daniel ona doğum günü hediyesi olarak bir kolye aldı. Üzerinde I harfi vardı. Isabella Daniel'a sarıldı ve teşekkür etti. Sonra aynada uzun uzun kendine baktı. O an içimden bir şey geçti ama sonra kendi kendime kızdım, ne var? Canım, genç bir kız güzel bir kolyeye sevinmiş, Daniel sadece bir baba gibi davranıyor. O kadar. Sonra zaman geçti. Isabella 19 yaşına geldi, artık genç bir kadındı. Daniel ile arasındaki ilişki hala çok yakındı. Ama ben artık bazı şeyleri daha farklı görmeye başlamıştım. Onun yanında giydiği kıyafetler daha cesurdu. Daniel onunla daha çok vakit geçiriyordu ve ben daha çok yalnız kalıyordum. Yine de içimdeki o küçük ses hariç her şey dışarıdan mükemmeldi. İnsanlar bize imrenerek bakıyordu. Marine, şanslısın diyordu, eşin sana aşık, torununla da arası harika, herkes böyle bir aile ister derlerdi. Ben de gülümserdim ama o küçük ses hiç susmadı. İşte o ses beni sonunda her şeyi göreceğim noktaya sürükleyecekti ve o gün geldiğinde hayatımın en büyük yıkımını yaşayacaktım. Isabella 19 yaşına bastığında davranışlarında bir şeyler değişmeye başladı. Artık evin içinde topuklu ayakkabılarla dolaşıyor, kısa şortlar giyiyor, saçlarını saatlerce düzleştiriyordu. Daha önce hiç makyaj yapmayan o kız aynanın karşısında saatler geçirir oldu ve Daniel de bir anda değişmeye başladı. Sürekli parfüm sıkıyor, spor salonuna yazılmıştı. Aynada kendine bakıp gömleklerini ütülemeye başladı. İlk başta düşündüm ki belki sadece yaşlandığımı hissediyorum ve bu yüzden kıskanıyorum ama sonra bazı şeyler çok bariz hale geldi. Bir gün Daniel Isabella'ya şöyle dedi: "Vav, artık tam bir kadın oldun, tıpkı gençliğinde senin gibi güzel bir kadınla evlenmişim gibi" dedi gülerek. Ben oradaydım, odaya sessizlik çöktü. Isabella başını eğdi ve hafifçe gülümsedi. Ben ise o an bir şeylerin ters gittiğini hissettim. Ama yine de sesimi çıkarmadım, kendi kendime "Mari paranoyaksın" dedim. Sonra başka bir gün banyoda onun saç tokasını buldum. Bizim banyomuzda Daniel'le olan banyoda Isabella saç tokasını bırakmış. Ben ona sordum, bu burada ne arıyor diye. Bana şöyle dedi: "Anadolu Ajansı sanırım, yanlışlıkla bırakmışım, özür dilerim anneanne." Yine de içime oturdu. O küçük detay beni günlerce düşündürdü. Sonra Daniel'in telefonunda Isabella'ya yazılmış bir mesaj gördüm. Telefonunu mutfakta şarjdaydı. Mesajda sadece şöyle yazıyordu: "Bu gece yine seni rüyamda gördüm, kalbim hızlandı." Başka hiçbir şey yoktu ama bu cümle tek başına içimi yaktı. Ona sormadım çünkü cevabını duymaya hazır değildim. Isabella o aralar sürekli odasına kapanıyordu.
Kapısını kilitliyordu, müziği açıyor, saatlerce dışarı çıkmıyordu ve Daniel sürekli onunla ilgilenmek için bir bahane buluyordu. Bir keresinde alışverişe birlikte gitmişlerdi bana söylemeden ve eve döndüklerinde Isabella'nın elinde yeni bir elbise vardı. Ben bu elbiseyi daha önce hiç görmemiştim. Daniel ona bakıp çok yakıştı sana prensesim dedi. Ben içimden haykırmak istedim ama gülümsedim. Susmak en kolayıydı çünkü kalbim hala bir umutla onların sadece yakın olduğunu düşünmek istiyordu ama içimde o küçük ses artık bağırıyordu. Mari, bir şeyler dönüyor, göremiyorsun ama yakında anlayacaksın diyordu. Ve işte o gece geldi, beni tamamen darmadağın edecek olan gece, hayatımın yönünü değiştirecek olan o gece. Artık kaçacak yerim kalmamıştı, gerçeği gözlerimle görecektim. O gece her şey değişti, uykum kaçmıştı, gece yarısıydı, mutfağa su içmeye indim, ev sessizdi. Ama koridordan hafif bir ışık geliyordu, misafir odasının kapısı aralıktı, odaya yaklaştım, içeriden hafif bir ses duydum, biri nefes alıyor gibiydi, kapıya doğru eğildim ve gözümle gördüğüm şeyi hala unutamıyorum. Daniel ve Isabella aynı yatakta yan yana yatıyorlardı. Daniel sadece iç çamaşırı giymişti, Isabella ise sadece bir tişört içindeydi, yorgan üzerlerinde gelişigüzel örtülmüştü, birbirlerine dönük yatıyorlardı. Aralarında neredeyse hiç mesafe yoktu, kalbim yerinden fırlayacak gibiydi, beynim durdu, nefes alamadım, bir an kapıyı açıp bağırmak istedim. Ama ayaklarım zemine yapışmış gibiydi, sessizce geri çekildim. Ama o anda Daniel gözlerini açtı, beni gördü, hemen oturdu ve gözlerime bakarak şöyle dedi: Mari, bu bir hata, hayatım, yemin ederim yanlışlıkla oldu, bu odada olduğumu bile hatırlamıyorum. Isabella ise gözlerini bile kaldırmadı, sadece yorganı kendine çekti ve kısık bir sesle anne anne dedi, lütfen düşündüğün gibi değil. O an dünya başıma yıkıldı, beynim hiçbir şey düşünemiyordu, ne duyduğuma ne gördüğüme inanamıyordum. Daniel yanına gitmiş, beni tutmak istemiş ama elimle onu durdurdum. Hayır dedim, dokunma bana, sadece çıkın odadan. Ne demek istiyor bilmiyorum. Ama tek istediğim onlara daha fazla bakmamaktı. O geceyi nasıl geçirdim bilmiyorum, yatakta gözlerimi tavana dikmiş sabaha kadar düşündüm. Aklımdaki tek soru şuydu: yanlışlıkla mı Daniel gerçekten sarhoş muydu, başka odada olduğunu mu sanıyordu, yoksa ben aptal mıydım? Sabah olduğunda kahvaltıya inmedim. Daniel bana mesaj atmış, seni seviyorum, her şeyi açıklayabilirim diye. Isabella okul çantasını alıp gitmişti. Evin içinde bir sessizlik vardı ama içimde fırtına kopuyordu. Akşam yemeğinde Daniel bana yaklaşıp bu konu hakkında konuşalım dedi. Ben ona sadece bir şey sordum, bana dürüstçe söyle dedim, bu daha önce oldu mu bana? Baktı, sustu, sonra hayır dedi ama gözleri yalan söylüyordu. O gece onun yanında uyumadım, başka odada yattım, içimde bir çatlak oluşmuştu. Ama hala tam anlamıyla parçalanmamıştım çünkü zihnim gerçeği tam kabul etmiyordu. Belki gerçekten bir hata olmuştu, belki ben abartıyordum, belki sadece tuhaf bir tesadüftü ama içimdeki ses artık bağırıyordu, bir şeyler çok yanlış Mari, görmek istemediğin şey gözlerinin önünde. Bu sabah diğerlerinden farklıydı, güneş henüz tam doğmamışken ben çoktan ayaktaydım çünkü içimde tarif edemediğim bir huzursuzluk vardı, sanki bugün bir şey olacaktı, ne olduğunu bilmiyordum. Ama kalbim hızla atıyor, ellerim terliyordu, derin bir nefes aldım ve mutfağa doğru yürüdüm, kahve makinesine bastım, sessizlik içinde bir damla kahvenin düşüşünü izledim. O an telefonum çaldı. Tanımadığım bir numaraydı, normalde açmazdım ama bu sefer içimdeki his beni zorladı ve açtım, ses boğuktu uzaklardan.
geliyordu, sanki birisi fısıldıyordu. Jack dedi, sonra bir sessizlik ardından tekrar, o boğuk ses yardım etmelisin dedi ve hat kapandı. Elimde telefonla dona kaldım. Kimdi bu, neden beni aramıştı, bir oyun muydu yoksa gerçek miydi? Beynim bu sorularla meşgulken kapım çaldı. İrkildim, kimseyi beklemiyordum. Kapıya yaklaştım ve dürbünden baktım, kimse yoktu. Kapıyı yavaşça açtım, yere bırakılmış bir zarf vardı. Eğilip aldım, üstünde sadece adım yazılıydı. Jack kalın harflerle yazılmıştı. Zarfın içinden bir fotoğraf ve bir not çıktı. Fotoğraf siyah beyazdı ve eski bir ormanda çekilmişti. Notta sadece bir cümle yazıyordu: onu bulmak senin kaderin. Bu ne demekti, kimdi bu, onu dedikleri kişi ya da şey? Her şey giderek daha da tuhaflaşıyordu. Ama duramazdım, bir karar vermem gerekiyordu. Ya bu gizemi görmezden gelip hayatıma devam edecektim ya da bilinmezliğe adım atacaktım. İçimdeki bir ses ikinci seçeneği fısıldıyordu çünkü bu artık sadece merak değildi, sanki bir görev gibi hissettirmeye başlamıştı. Beni seçmişlerdi. Ya da ben zaten bu yolun parçasıydım. Kahvemi bırakıp üstümü giydim ve dışarı çıktım. Hava serindi ama içimdeki ateş daha da büyüyordu. Fotoğrafı incelemeye başladım. Arka planda belirgin bir kaya formasyonu vardı. Belki buradan yola çıkarak yerini bulabilirdim. Araştırmaya başladım. Eski ormanlar, taş yapılar, belki internet bir ipucu verirdi. Birkaç saatlik aramadan sonra benzer bir görüntüye ulaştım. O kaya formasyonu eyalet sınırında terk edilmiş bir ormanda bulunuyordu. Kimse oraya gitmiyordu çünkü söylentilere göre o ormanda insanlar kayboluyordu. Ama ben gitmeliydim. Arabaya atladım ve yola çıktım. Her kilometrede kalbim daha da hızlı atıyordu. Radyoyu açtım ama hiçbir istasyon net çekmiyordu. Bu da beni daha da gerdi. Ormanın girişine ulaştığımda güneş neredeyse batmak üzereydi. Gökyüzü kızıl bir renge bürünmüş, ağaçların gölgeleri uzamıştı. İçeri adım attım. Yapraklar ayaklarımın altında hışırdadı, kuş sesleri bile susmuştu. İlerledikçe ormanın derinliklerine gömüldüm. Telefonumun sinyali kesildi. Etrafımda sadece doğa ama o da sanki bana düşmanca bakıyordu. Aniden bir çıtırtı duydum, döndüm, kimse yoktu. Yürümeye devam ettim. Ama içimde bir gözün beni izlediği hissi vardı. Gece çökmeye başladığında o kaya formasyonunu gördüm. Evet, fotoğraftakiyle birebir aynıydı. Yaklaştım, etrafını inceledim ve tam arkasında gizli bir geçit fark ettim. Dar bir patika gibi görünüyordu. Ağaç dalları o kadar sıkıydı ki içeriye sadece sürünerek girilebiliyordu. Tereddüt ettim ama içimdeki ses bu yoldan gitmemi söylüyordu. Sürünerek içeri girdim. Her santim ilerledikçe kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Sonunda daha geniş bir alana ulaştım. Orada eski bir kulübe vardı. Neredeyse çökmüş ama hala ayakta. İçeri girdim. Karanlık ve rutubet kokusu karşılamıştı beni. Bir köşede eski bir masa ve üstünde defter vardı. Defteri açtım ve orada kendi adımı gördüm. Jack diye yazılmıştı. Sayfalarca notlar vardı. Sanki biri hayatımı gözlemlemiş ve yazmıştı. Ne zaman doğduğum, neleri sevdiğim, hatta geçen hafta hangi gün kahve İçmediğim bile yazılıydı. Tüylerim diken diken oldu. Birisi beni uzun zamandır izliyordu. Peki neden, ne istiyorlardı, neden ben? O an bir fısıltı daha duydum. Çok yakınımdan gelen bir ses gibiydi. Arkamı döndüm ama kimse yoktu. Defteri kapatıp yanıma aldım ve kulübeden çıktım. O an ormanda bir ışık gördüm. Sanki biri el feneri tutuyordu. Seslendim ama cevap yoktu. Işığı takip etmeye başladım. Her adımda içimde hem korku hem merak büyüyordu. Işık beni bir açıklığa götürdü ve orada biri duruyordu, sırtı bana Dönüktü. Sessizce yaklaştım, kim olduğunu görmek istiyordum. Ama kalbim çılgınlar gibi atıyordu. Tam ona dokunacakken bir anda kayboldu, sanki havaya karıştı. Etrafa baktım, kimse yoktu. O an gökyüzüne baktım ve yıldızlar sanki bana bir şey anlatmaya çalışıyordu. Bu gece sıradan bir gece değildi, bu sadece bir başlangıçtı. O gün büyük babamın evine vardığımda içimde tanımlayamadığım bir huzursuzluk vardı. Evin kapısı açıktı ama içeride ölüm sessizliği hakimdi. Saat sabahın 8'iydi ve normalde bu saatlerde büyük babam ya kahvaltı hazırlar ya da arka bahçedeki eski bankta oturup kahvesini yudumlardı. Ama o sabah ne mutfaktan gelen tava sesi vardı ne de arka bahçede hareket. Sessizce içeri girdim. Ayak seslerim tahtaların üzerinde yankılanırken gözlerim her detayı tarıyordu. Duvarda asılı olan aile fotoğrafı eğilmişti. Masanın üzerinde yarısı açılmış bir mektup duruyordu. Elime aldım ve büyükbabamın titrek el yazısıyla yazılmış cümleleri okumaya başladım. Torunum John, bu mektubu okuyorsan artık ben hayatta değilim demektir. Bazı sırlar vardır ki mezara kadar götürülür ama bazıları vardır ki arkada kalanların bilmesi gerekir. Bu ev, bu topraklar ve ailemizin adı senin sorumluluğunda. Ben sana sadece evi değil geçmişin ağırlığını da bırakıyorum. Bu satırları okuduğumda içimden bir ürperti geçti. Mektubun devamında garajdaki eski sandığın içinde bana ait bazı eşyalar ve belgelerin olduğunu yazmıştı. Garaja doğru yürüdüm. Kapıyı açtığımda pas kokusu ve yılların birikimiyle kaplı bir toz tabakası beni karşıladı. Sandık hemen köşedeydi. Kilidi kırık, kapağını açtığımda içinden sararmış belgeler, eski gazete kupürleri ve bir kutu çıktı. Kutunun içinde ise büyükbabamın gençliğine ait fotoğraflar, annemin çocukluğu ve tanımadığım birkaç kişinin resmi vardı. Ama dikkatimi çeken şey eski bir harita oldu. Haritanın üzerine kırmızı mürekkeple bir çarpı işareti konmuş ve altında sadece bir kelime yazıyordu. Trat. Gerçeğe ulaşmanın tek yolu buydu diye geçirdim içimden. Ama bu sadece bir başlangıçtı. Mektubun sonunda ise bana bırakılan bir anahtar vardı. Anahtarın üstünde küçük bir etiket vardı ve etiketin üstünde şu yazıyordu: Celler Bodrum. Kalbim hızla atmaya başladı çünkü evin bodrumu yıllardır kilitliydi ve büyükbabam oraya kimseyi sokmazdı. Anahtarı aldım ve evin arka tarafındaki paslı kapıya doğru ilerledim. Anahtarı çevirdiğimde kapı gıcırdayarak açıldı. İçerisi karanlıktı. Adımımı attığımda rutubet ve eski kitapların kokusu beni karşıladı. El fenerimi yakıp merdivenlerden inmeye başladım. Duvarlar taşla örülmüş eski bir yapıydı. Raflarda yüzlerce kitap ve belge vardı. Ama odanın en köşesinde duvara gömülü bir kasayla karşılaştım. Kasanın üstünde dijital bir şifre paneli vardı. Ne yazacağımı bilmiyordum. Ama içimden bir ses bana doğum günümü denememi söyledi. 0517 sayıları girdim ve çıt sesiyle kasa açıldı içinden. Bir tomar kağıt ve ses kayıtları çıktı. Bir tanesini çalara koydum ve büyükbabamın sesi duyuldu. John, eğer bunu dinliyorsan ailemizin sırları seni buldu demektir. Ben gençliğimde bir şey gördüm ve bu gördüğüm şey hayatımı değiştirdi. O zamandan beri bu evi ve ailemizi korumak için yaşadım. Ama artık sıra sende. Belgeleri dikkatle oku, kayıtları dinle ve hepsini anladığında ne yapman gerektiğini bileceksin. Ses kaydı burada bitti. Kasanın içinden çıkan belgeler arasında gizli anlaşmalar, yolsuzluk Belgeleri ve çok sayıda tapu vardı. Görünüşe göre büyükbabam sadece sıradan bir emekli değildi. O belgeleri okudukça ailemizin kasabanın tarihinde düşündüğümden çok daha karanlık bir yeri olduğunu anladım. Şimdi önümde iki yol vardı: ya her şeyi yok sayıp normal hayatıma dönecektim ya da büyükbabamın vasiyetini yerine getirip geçmişin karanlık gölgeleriyle yüzleşecektim. Ama içimdeki ses zaten kararımı çoktan vermişti çünkü bazı hikayeler vardır ki yazılmak için doğru zamanı bekler ve o zaman gelmişti. O gün geldi çattı. İçinde biriktirdiğim tüm acı ve şüphelerle Daniel ve Isabella ile yüzleşmeye karar verdim. Sabah erkenden evdeydim. Her şey sessizdi. Kahvaltı masasında onları bekliyordum. Kapılar açıldı. Daniel ağır adımlarla içeri girdi. Ardından Isabella'nın ayak sesleri duyuldu. İkisi de bana baktı. Gözlerindeki sertliği fark ettiler. Oturmalarını söyledim. Daniel nefes aldı ve konuşmaya başladı. Mari dedi, ben sana söylemek istediğim her şeyi söyledim. Ama sen hala inanmak istemiyorsun, beni dinle. Lütfen. Ama ben sözünü kestim. Yeter artık dedim, sana son şansını veriyorum. Eğer söylediklerin doğruysa kanıtla, yoksa bu evden defol git. Daniel bir an sustu, sonra cebinden telefonunu çıkardı ve bana bir video gösterdi. Video Daniel ve Isabella'nın birlikte olduğu o geceyi kaydediyordu. Gözlerim doldu, kalbim sıkıştı. Ama videonun sonunda Daniel bana baktı ve şöyle dedi: Mari bak. Yanlışlıkla olmadığını biliyorum. Ama hiçbir zaman istemedim, bunu seninle paylaşmak istemedim. Bu benim suçum, ben zayıfım. Isabella ise sessizce yanlarında duruyordu ve dedi ki anne anne ben de seni seviyorum. Ama onun sevgisi bana daha gerçek geldi, ben hep yalnızdım. Daniel bana ailemde bulamadığım sevgiyi verdi, şimdi ne yapacağımı bilemiyorum. Bu evde olmak artık benim için dayanılmaz. Mari, dediğim gibi siz ikiniz birbirinizi buldunuz, benim için hiçbir anlamı yok dedi sözlerimin arasında. Gözyaşlarımı tutamadım. Daniel yanına gelip diz çökerek özür diledi ama ben yerimde kalıp dedim, siz hak ettiğiniz bir hayat kurun. Artık burası benim evim değil, gittim. O gün evden çıktım ve bir daha geri dönmedim. Hayatımı yeniden kurmak zorundaydım çünkü içimdeki acı ve ihanetinin yükü çok büyüktü ama özgürlüğümü kazanmıştım. Bu son hesaplaşmaydı ve ben kazanmıştım. 2 ay geçti, hayatımı toparlamaya çalışıyordum. Ama telefonum çaldığında kalbim hızla attı. Arayan Daniel'di, sesi titrek ve gergindi. Mari dedi, sana söylemem gereken bir şey var ama korkuyorum dedi. O an içimde kötü bir his doğdu. Sonra Isabella ile karşılaştım. O da değişmiş gibiydi, yüzünde endişe vardı ve bana zorla bir gülümseme yaptı. Sonra öğrendim ki Isabella hamileydi. Daniel ise bu gerçeği inkar etmeye çalışıyordu. Ama ben bunun peşini bırakmadım. Sonunda ona DNA testi yaptırmasını söyledim. Daniel önce karşı çıktı ama ben ısrar ettim çünkü artık her şeyi bilmek zorundaydım. Test sonucu geldiğinde ellerim titriyordu. Pozitifti. Daniel baba olmuştu. Isabella'nın çocuğu onun kanıydı. O an dünyam yıkıldı. Yine evden uzaklaştım. Ama bu kez sadece kendim için değil, bir bebeğin geleceği için de endişeliydim. Daniel ve Isabella birlikte olmaya devam ettiler. Hatta ev tutup yeni bir hayat kurmaya karar verdiler. Bana çay daveti gönderdiler. Ama ben davete gitmedim. O mektubu ve o ihaneti hatırladım ve Reddettim, onlarla aynı hayatı paylaşmak istemedim, hayatımı kendi başıma kurmaya devam ettim. Ama bu yaşadıklarım bana şunu öğretti: ihanet en yakınından bile gelebilir, en derin yaralar sevdiğin insanların elinden gelir, ama hayatta kalmak zorundasın, acılar seni yıkmasın, güç versin. Ben ayaktayım ve hikayem burada bitmedi çünkü hayat devam ediyor ve ben de devam edeceğim. Şimdi size bu hikayeyi anlatırken hem acımı hem de güçlenişimi paylaşıyorum. Çünkü hayatın en zor anları bile bize bir şey öğretir. Önemli olan pes etmemek ve yolumuza devam etmekti. Ben Mari olarak size sesleniyorum. Eğer böyle bir şey yaşadıysanız yalnız değilsiniz. İhanet ne kadar derin olursa olsun hayat devam ediyor ve biz de devam etmeliyiz. Her şeye rağmen kendimize değer vermeliyiz. Ben yaşadıklarımın üstesinden geldim çünkü sevgi ve inançla ayakta kaldım. Umarım siz de bu hikayeden bir şeyler alırsınız ve kendi hayatınızda güçlü olursunuz. Hayat her zaman adil olmayabilir. Ama bizim seçimlerimiz kaderimizi belirler. Ben kanalımızda böyle gerçek hikayeler paylaşmaya devam edeceğim. Sizlerden ricam abone olmanız ve videoyu beğenmeniz çünkü bu şekilde daha fazla kişiye ulaşabiliyoruz ve başkalarının da güç bulmasını sağlayabiliyoruz. Şimdi ekranda çıkan diğer videoya tıklayabilirsiniz. Orada başka gerçek hikayeler sizi bekliyor. Teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.